Bu tarifte çelik tavanız varsa yemeğiniz çok daha lezzetli olur. Şu anda en yüksek ateşte tavam yanıyor. Hemen 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 2 yemek kaşığı ayçiçek yağı. Yağları koyduktan sonra tavamın altını orta ateşe alıyorum. Bir büyük boy soğan. Müthiş bir yemek yapıyoruz. Demedi demeyin. Soğanın hemen yarısı ve orta boy bir kırmızı soğan. Kırmızı soğanın da yarısı. İki soğanın yarısını kullanacağız. Soğanları hemen tavamızın içine atıyoruz. Soğanları istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Yeter ki çok büyük olmasın. Hepsinin eşit olması da gerekmiyor. Bu arada soğanlar kavrulurken bir yemek kaşığı tereyağı. Tereyağı burada yavaş yavaş eriyip soğanlarımız kavrulurken orta ateşteyiz bu arada, unutmayın. 200 gram mantar. Hiç acele etmiyorum. Tavamın yanları kararmaya başladığı anda soğanlarımın yavaş yavaş karamelize olduğunu anlıyorum. Artık mantarlarımı doğramaya başlıyorum. Sizden istediğim yalnız mantarları ince ince kesmeniz. Bakın en fazla bu kalınlıkta olmalı. Ve kestiklerimi içine atıyorum. 200 gram mantar, unutmayın. Bu tarifte istediğiniz gibi oynayabileceğiniz bir tarif. İsterseniz tavuk haşlayıp tavuk katabilirsiniz şu anda bunun içine. Mantarları kavurduktan sonra ya da benim yapacağım gibi dolapta neyiniz varsa onu katabilirsiniz. Görüyorsunuz değil mi? Şu ana kadar ne kadar basit bir tarif ama müthiş lezzetli. Misafiriniz mi geldi? Hızlı bir yemek mi yapmak istiyorsunuz? Dışarıdan yemek söylemenize gerek yok. Bakın hep orta ateşteyim. Kısık ateşte değilim. Mantarların suyunu bırakmasını istemiyorum. Bir çay kaşığı tuz. Bir çay kaşığının üçte biri kadar karabiber. Tuz, karabiber kesinlikle gerekli. Bundan sonraki baharatlar size kalmış. İsteğinize bağlı. Bir çay kaşığı kırmızı pul biber. Yarım çay kaşığı kırmızı toz biber. En az 5 dakika boyunca bunu kavuruyoruz. En az 5 dakika. Öyle tamamen suyunu salmadı, görüyor musunuz? Yeteri kadar suyunu salıyor. Orta ateşteyiz. Kısık ateşte değil. Beyaz peynir. Şöyle Yani ne kadar, 50 gram gibi falan düşünün. Evet. Evinizdeki herhangi bir beyaz peynir. Hiç fark etmez. Sert olursa daha lezzetli olur. Aklınızda bulunsun. Bakın nasıl kıvam veriyor şu anda. Peynir yavaş yavaş fokurdamaya, kokusu burnuma gelmeye başladıktan sonra markası hiç önemli değil. Bir krema. Soranlar oluyor. Nasıl krema alacağım? Yemeklerde soslar için kullanılır diyor. Normal marketteki 200 gramlık krema. 5-6 liralık. Hadi bilemediniz 8-9 liralık. Bakın 200 mililitre. Bir paket kremanın tamamı. Trabzon Göztepe maçı var. Arkadaşlarla maç seyredeceğiz ama bugün öyle ağır bir mezeydi menüye girmiyoruz. Dışarıdan yemek söyleyeceğimiz, yarım saat içinde yapabileceğimiz hem de her yerde yine görmediğiniz müthiş bir tarif. Şimdi burada artık ocağımın altını kısıyorum. Yavaş yavaş kremanın yemekle özleşmesini bekliyorum. Tarifin güzelliği, tarifle istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Ne katmak isterseniz. Ben pastırma katacağım. Koray, pastırma katmak istemiyorum. Daha uygun bir şey katmak istiyorum diyenler. İsteyen sucuk katabilir, isteyen salam katabilir, isteyen haşladığı tavuğu katabilir. Ama dediğim gibi saygı duyuyoruz. İsteyen katar, isteyen katmaz. Biraz sucuk. Tamamen isteğe bağlı. Görüyorsunuz kattıklarımı. Şu kadarcık sucuk. Kes ince ince. Bu da göz hakkı. Her zaman ben hindi salam kullanıyorum. Hile yapamıyorlar çünkü. Koray, ben bunları kullanmak istemiyorum. Tavuk haşlayın. Müthiş olur. Zeytinyağı. Şöyle 4-5 yemek kaşığı kadar. Harika. Bir tatlı kaşığı kekik kırarak. Ön hazırlıklarımızı yapıyoruz. İşi burada bitireceğiz. Süt, yağlı kağıt, kekikli yağ karışımımızdan. Harika. Tuz. Artık neden tuz döktüğümüzü herkes çok iyi biliyor. Evdeki herhangi bir ekmek, herhangi bir size kalmış. Şu baş tarafını kullanmıyoruz. Şöyle iki dilim gibi düşünün normalde kestiğimiz.
Evet. Bir de şunun şu arka tarafını aldık mı ekmeği süte batırıyoruz. Daha sonra şöyle bırakıyoruz. Süte batır. Süte batır. Bırak. Bakın. Görüyor musunuz? Evet. Harika. Ve sonuncu yaptığımız kekiğimiz. İç tarafını şöyle dışını. Bu arada maça yarım saat kaldı. Bunu fırına atıp rahat rahat oturup seyretmek istiyoruz. Bakın yarım saatte altında tutma yok ama şuralarında var. Hemen bu lezzet bombalarını kazıyoruz. Esas lezzet burada. Şu köşeleri inanılmaz kolay bir tarif ama restoranda bile servis edilebilecek bir tarif. Öğrencilerin bile evde kolayca yapabileceği. Ya Koray, nasıl yapalım? Sucuk var, salam var. Tamam, tavuk kullanın ya da hiçbir şey kullanmayın. Sadece sosu kullanın. Şuna biraz daha takviye yapalım. Bu öksüz kaldı. Bunu daha sonra isterseniz yumurta kırıp yiyebilirsiniz. Top sizde, nasıl isterseniz. İsterseniz makarna haşlayın. Haşladıktan sonra suyunu süzmeden suyun içine alıp bunun içine atın. 2-3 dakikada bunun içinde makarna ile birlikte sosu pişirin. Hayatınızın en iyi makarnasını yersiniz. İstediğiniz herhangi bir makarnayı da kullanabilirsiniz. Kekik yağ kullandığımız kap. Yarım avuç dereotu. İnce ince kes, ince ince. Evet. Yarım avuç maydanoz. Onu da ince ince. Mayonez. Bazı arkadaşlar bu tarifleri daha önce hiçbir yerde görmediği için uydurma falan zannediyor. Oysa ki evde bu kadar küçük bir tezgah üstünde yaptığımıza bakmayın. 5 yıldızlı restoranlarda yiyebileceğiniz ister kahvaltı, ister akşam yemeği, ister atıştırmalık. Hemen. Lezzet ufak detaylarda saklı. Kaşar peyniri, isteyen mozzarella peyniri, isteyen cheddar, top sizde, nasıl isterseniz.
Nasıl oldu? <laughs> Dediğim kadar var değil mi? 5 yıldızlı restoran menüsü gibi. Bu hemen fırına. Hemen. 200 derece 10 dakika kaşar peynirleri eriyene kadar. Yine daha önce kullandığımız kabı kullanalım. Bir havucun sadece yarısı. Kırmızı lahananın sadece çok azı. Zaten 2 kişiyiz. Trabzon Göztepe maçı başlayacak bir 5 dakika sonra. Hadi bilemediniz 10 dakika sonra. Beğenirseniz salatayı çoğaltabilirsiniz. 3 salatalık turşusu. Bunun için yeterli. Çok bile. Hemen ince ince, ne kadar ince o kadar lezzetli olur. Yarım kırmızı soğanımız kalmıştı. Ondan sadece 3'te 1'i kadar ince ince, biraz tuz. Ufak bir salata da yapsak tuzla 30 saniye, 1 dakika bile olsa ovmak gerekli. Zeytinyağı. Bir yemek kaşığı kadar mayonez. Karıştır. Evet. Nasıl gözüküyor? <laughs> Sadece 200 derece 10 dakika. Görüyorsunuz. Nasıl pişmiş? Bakalım nasıl olmuş. Görüyorsunuz değil mi? Sanat eseri gibi. <laughs> Sanatçı burada çalışmasında. Açın ağzınızı, her zamanki gibi ilk lokma sizin. Sadece 30 saniye sonra elimde kalan parça. Bir de şunun tadına bakın. Şunu yapmazsam kendimi affetmem. İçi düşmüş. İçi o kadar lezzetli ki. Son bir uyarı. Oh, çok iyi, çok lezzetli ya. İnanılmaz lezzetli. Abi ben öğrenciyim. Pastırma kullanmak istemiyorum. Sucuk kullanmak istemiyorum diyorsanız tavuğu haşlayın. Mantarı kattıktan, kavurduktan sonra haşladığınız tavuğu katın. Aynı bu şekil pişirin. Tabii ki unutmadık. İzleyip izleyip abone olmayan vicdansızları olmuyorsunuz. Gözüm üstünüzde. Vicdansızlık yapıyorsunuz. Ama kanala tekne alacağız. Ondan sonra yok efendim Koray beni niye çağırmadın? Niye daha önce o arkadaşlar geliyor diye sormayın sakın. Abone olanları, devamlı takip edenleri artık neredeyse kendi ailemden gibi adıyla sanıyla biliyorum. Hepimize yine sağlık. Tekrardan herkese selamlar.